Merhaba. Bugün Tıp Bayramı. Hekimlerin öz saygılarının, toplumsal değerlerinin, sağlıklı bir yaşam için vazgeçilmezliklerinin bütün toplumla birlikte anımsandığı, kabullenildiği, takdir edildiği gün. Yaşamla ölüm, sağlıkla hastalık, acıyla mutluluk, korkuyla güven arasındaki görünmez ama mutlak sınırda toplumun yaşam, sağlık, mutluluk ve güvenin son savunucularına şükranlarını dile getirdiği gün. Ne yazık ki hekimler uzunca bir zamandır hiçbir 14 Mart'ı bu havada kutlamıyorlardı. Her şeyin ticarileşmesi, hep saygı duyulan, önünde saygıyla eğilinen her mesleğin üzerindeki haleyi kaldırıp atar, avukatı, imamı, şairi, bilim insanını sermayenin ücretli emekçisine çevirirken hekimlerin bunun dışında kalması söz konusu olamazdı. Hekimler epeydir devletin ve sermayenin hoyratça sömürdüğü, itip kalktığı bütün emekçilerle aynı hizada yaşıyor ama yüzyılların birikimi bir günde yok olmuyor. Hekimlerin bunca yoksulluk ve yoksunluğa bir melek gibi katlanması, sanki pelerinin altında hiç tükenmeyen bir kaynak varmışçasına yüzünden gülümsemeyi hiç eksik etmeden her an şifa dağıtmaya devam etmesi bekleniyor. Neyse ki Tayyip Erdoğan var. Sıra zenginin yoksula, devletin halka, patronun işçiye, erkeğin kadına, kötünün iyiye nefretini açıkça ifade etmesine gelince lafı hiç dolaştırmadan bu dünyanın zenginlerin, patronların, erkeklerin ve kötülerin dünyası olduğunu bir anda yüzünüze haykırır. Daldığınız hayallerden sizi uyandırır, eşitsizlik ve haksızlık dünyasının gerçeklerine iade eder. Hatırlayalım, bugüne kadar şu sözleri hangi başbakan ya da Kenan Evren dahil hangi diktatör toplumun yüzüne karşı söyleyebilmişti? Çocuk ve kadınlar da olsa terörün maşası haline gelmiş herkese karşı gereken neyse o yapılacaktır. O günden beri Kürt çocukları öldürmek serbest. Bunun için taş atmaları bile gerekmiyor. Erdoğan'ın kirpilerinin önünden geçmeye cesaret etmeleri yeterli paletlerin altında can vermeleri için. IŞİD Kobani'yi kuşatmışken, bir katliam eli kulağındayken, Türkiye'de başta Kürtler herkes nefesini tutmuşken yüzünü sınıra dönüp işte Kobani düştü düşüyor diye IŞİD'in yanında Kobani'nin karşısında olduğunu herkesin gözünün içine bakarak ondan başka kim haykırabilir, bir katliam ihtimalini kim bir müjde gibi dillendirebilirdi?
Başka hangi devlet yöneticisi? Olağanüstü hali biz iş dünyamız daha iyi çalışsın diye yapıyoruz. Şimdi grev tehdidi olan yere biz o halden istifadeyle anında müdahale ediyoruz. Diyoruz ki hayır, burada greve müsaade etmiyoruz çünkü iş dünyamızı sarsamazsınız diye devletin sermayenin zor gücü olduğunu hiç lafı dolaştırmadan böyle dümdüz kim ifade edebilir? Bu tıp bayramında elbet ancak Erdoğan zehredebilirdi hekimlere. Hiçbir kamu çıkarına ve plana dayanmaksızın şişirilen şehir hastaneleri ayağına dolaşınca doktorlar az para aldığı için ayrılıyorlar. Bu hastaneleri inşa eden biziz. Bu doktorları okutan, yetiştiren bu devlet değil mi? Varsın gidiyorlarsa gitsinler, bizler de üniversiteleri yeni bitiren doktorlarımızı buralarda istihdam ederiz, buralarda onlarla devam ederiz demek ancak ona yakışırdı. Bugün, yarın ve öbür gün hekimler acil ve kritik bakım gerektiren hizmetleri yerine getirerek ama tatil günlerinde olduğu gibi görev, yani grev yapacaklar. Onların grevi şimdilik bu kadar. Birer melek değil insan olduklarının anlaşılmasının, insanca yaşamayı ve adil bir ücreti hak ettiklerinin, sermayenin ve devletin kölesi değil, hak sahibi yurttaşlar olduklarının hatırlanmasını istiyorlar. Hekimlerin Erdoğan'a bir borcu yok. Önceki emekçi kuşakların parasız eğitim ve parasız sağlık sunsun diye her ay gelirlerinin yarısını verdikleri devletin kar için değil, halk sağlığı için hizmet vermesini istiyorlar. Devletin hiçbir işe yaramaz bürokratlara 3 maaş verirken hekimlerin güvenceli çalışma taleplerine kulaklarını tıkaması yetmezmiş gibi çekin gidin diye kapıyı göstermesine isyan ediyorlar. Greve çıkarken diyorlar ki farz edin ki gitmişiz. Evet, bugün yarın farz edin. Hekimsiz bir hayatın ne demek olduğunu. Bir de farz edin ki Erdoğan gitmiş. Hangisini seçerdiniz? Hoşça kalın.